AYASOFYA Camii'nin açılmasının önündeki en büyük engel bugün deyim yerindeyse kalktı ve AYASOFYA Camii açıldı. Anadolu Gençlik Derneği'nin öncülüğünde bir araya gelen 50 binden fazla vatandaş Ayasofya'da öğlen namazı kıldı. AGD Genel Başkanı Salih Turhan'ın kıldırdığı namaza Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak da katıldı. AYASOFYA önünde bir açıklama yapan AGD Genel Başkanı Salih TURHAN, AYASOFYA derhal cami olarak ibadete açılmalı dedi. Anadolu Gençlik Derneği'nin öncülüğünde AYASOFYA Camii açılıyor.
Biraz daha geri git, geriden al. Şöyle yandan al.
Anadolu Gençlik Derneği'nin öncülüğünde bir araya gelen 50 binden fazla kişi öğlen namazını AYASOFYA Camii'nin dışında kıldı. AGD Genel Başkanı Salih Turhan'ın kıldırdığı namaza Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak, İstanbul İl Başkanı Selman Esmerer, AGD İstanbul Şube Başkanı Serhat Akçay da katıldı.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
AYASOFYA Camii'nin müze olmaktan bir an evvel kurtarılması için duaların edildiği programda Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin AYASOFYA Vakfiyesi okundu.
Bu sebeple bu vakfiyi kim değiştirirse Allah'ın, peygamberin, meleklerin, bütün yöneticilerin ve dahi bütün Müslümanların ebediyen laneti onun ve onların üzerine olsun.
Bir konuşma yapan Anadolu Gençlik Derneği Genel Başkanı Salih TURHAN, 78 yıldır ezana ve Kur'an-ı Kerim'e hasret bulunan Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılmasını arzu etmekteyiz dedi.
İstanbul'un fethinin 559. yıl dönümü münasebetiyle yıllardır vicdanımızı rahatsız eden bir durumdan bahsetmek istiyoruz. Şu anda önünde basın toplantısı gerçekleştirdiğimiz Ayasofya'nın camiye tahvil edilişinin üzerinden tam 559 yıl geçti. Sultan Fatih İstanbul'un fethinde büyük bir kalabalıkla Ayasofya'ya gelip burada ilk cuma namazını kılmış ve Ayasofya'yı resmen cami olarak açmıştır.
Ayasofya'da kılınan bu ilk cuma namazında hutbe-i Fatih okumuş, namazı da hocası Akşemseddin Hazretleri kıldırmıştır. Ayasofya'yı baştan ayağa tamir ettiren ve bahçesine bir de medrese yaptıran Fatih Sultan Mehmet Han, buranın kıyamete kadar cami olarak kalmasını yazılı bir vasiyet, yazılı bir vesikayla vakfetmiştir. Fatih bu vakfiyesinde vakfın şartlarına uymayan Ayasofya'yı cami olmaktan çıkartanlara kim ki bundan sonra burasını camiden başka bir amaçla kullanırsa Allah'ın, peygamberin, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun diyerek beddua etmiştir. Ne yazık ki bilindiği gibi 1934 yılından bu yana Bakanlar Kurulu kararıyla müzeye çevrilen AYASOFYA ibadete kapalı bir şekilde durmaktadır. AYASOFYA 78 yıldır mahzun bir halde hemen yanı başında bulunan Sultanahmet Camii'ne adeta imrenerek bakmaktadır. Fatih'in bizlere emaneti olan ve hakkın batıla galebesinin simgesi olan AYASOFYA, ibadete açılacağı günü hasretle beklemektedir. Bu ülkeyi bize vatan yapan Cihan Padişahı Fatih'in emanetinin bugün kilitli ve zincire vurulmuş olması bizleri derinden üzmektedir. AYASOFYA ezana, namaza, müezzine, imama, cemaate, Kur'an'a, dualara ve Rabbimize açılan ellere hasrettir. AYASOFYA ne taş ne binadır. AYASOFYA hakkın batıla karşı galebe çalmasıdır. Ayasofya'nın gerçek hüsnü şahsiyetine ulaşması Fatih'e vefa ve geleceğimizin bekası için şarttır. Ayasofya'nın ibadete kapatılması Fatih'in ve şehitlerimizin kemiklerini sızlatmaktadır. Fatih'in vasiyetinde bedduasına muhatap olmamak için AYASOFYA ibadete açılmalıdır. Bu konu sadece bizim değil, İslam ümmetinin bir derdidir. AYASOFYA bizlere emanet edilmiştir. Emanete sahip çıkmak bir müminin vasfıdır. Onun için herkesi bu konuda duyarlı olmaya çağırıyoruz. En kısa zamanda AYASOFYA üzerinde oyunların bozulup hak ettiği değerine kavuşması ve kıyamete kadar cami olarak kalması gelecek adına istediğimiz büyük bir dua ve beklentimizdir.
Ayasofya'nın kapalı olduğu her gün ızdırap, yeniden cami olarak ibadete açıldığı gün ise inşallah bayramımız olacaktır. Kıymetli kardeşlerim, değerli basın mensupları, bakınız, Hristiyan Batı Ayasofya'nın kilise yapılması için harekete geçmiş durumdadır. Başlattıkları kampanyayla Ayasofya'nın kilise haline dönüştürülmeden Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üye olmaması gerektiğini savunmaktadırlar. Ayasofya'nın ikinci Kudüs olduğunu söylemektedirler. Yunan asıllı Amerikan vatandaşları Ayasofya'da ayin yapmak için girişimlerde bulunmuşlardır. Bu ülkenin azınlıklarına gösterilen hoşgörü ve özgürlük, ülkemizin kahir ekseriyetini oluşturan Müslümanlardan esirgenemez. Onun için artık bir açılımında tarih sayfalarında yapılması gerektiğini beklemek en doğal hakkımızdır. Çünkü Ayasofya Müslümanlarındır.